Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert Bey. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Sketch War oynayacağız. Sketch War İO aslında bu oyun ismi. Sketch War yazıyor. Ama Google Play Store'u indirirken Sketch War İO yazıyordu. Evet. Şimdi buraya adımızı yazalım. Hadi. Boşluk bırakamıyoruz maalesef ki. Şu sallama özelliği var. Gördüğünüz üzere. Ama biz metro aga boşluk yine bırakamıyoruz. Onun da şurada ayarlar var. Gördüğünüz üzere. Ve kontrol 2 joystick veya tek joystick ve ekran dokunması var. Şurada skinler var. Bakın burası normal soldier. Burada farklı bir tane daha. Burada başka bir tane daha. Şu anda şeyde olduğumuz için Halloween'de, yani biz değiliz de Amerikan Halloween'e falan filan. Şunu alalım. Aynen. Play diyoruz. Oyun oldukça iyi aslında. Şimdi ben metrodayım. Şöyle sağ sol görüyorsunuz. Şöyle de ateş ediyorum. Şimdi öncelikle şu adamı öldürmemiz lazım. Derken öldük. Öldük. Şu anda oyun içi bizim aslında paralarımız var. Evet arkadaşlar, bir reklam izledik ve para kazandık. Şimdi Richmond 770 pompalısına geçiş yapacağız. Bu daha böyle pompalı iyi sıkıyor. Şuradan geçiş yapamıyoruz. O adam da bizi görüyor gerçi. Evet. Şimdi. Mermi sınırsız. Şimdi. Ama adam oynamıyor. Evet. İlk kan yaptık. Şimdi gidelim. Şöyle güzel bir şekilde adamların göğsünü basalım. Böyle yukarıdan bakma bir şey olmuş. Evet ve öldük. Ve öldük. Şimdi BKM 87 slayana geçelim. Gördüğünüz üzere bir taramalı.
Evet, yine öldük. Sağ olsunlar, yine öldük. Evet, yine bir reklam izledik. Dragon Soul'un bir reklamıydı kendisi. Şimdi Dragunov. Normalde bu benim bildiğim Dragunov'dur ama Dragunov'la oynayalım bir de. Şimdi bu daha da pahalı bir şey. Evet, şimdi. Aslında sniper özelliği lazım ama. Evet, Warrior Sky Winner bu arada kazandılar. Karşı takım. Play again diyelim. Tekrar oynayacağız. Evet. Yine bir elle başladık. İçeri girelim hadi. Evet. Şimdi. Ortaya git, orta. Ana bak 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 bak. Lan bir reklam çıkartma, ana öldük. Evet, yine bir reklam. Evet, bir kazino bilmem ne falan filan reklamı izledik. Şimdi ama bir kez daha reklam izlememiz lazım. Çünkü size Destroyer'ı da izletmem lazım. O da oldukça iyi bir... Ve evet, bir reklam daha izledik. Şimdi 1000 paramız oldu sanırım. Kaç oldu? Aynen 1000 oldu. Şimdi şu Destroyer'ı alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldukça kaliteli sıkıyor bu Destroyer'ımız. Şimdi şuradan ilerleyelim. Hazır burada da iki kişi var. Oyundaki bu silahları illa reklam izlemeden de alabiliyorsunuz. Ama oyun multiplayer bir oyun. Bildiğim kadarıyla. Burada az önceki oyunda biz kazanmışız. Onu da yanlış görmüşüm. Dur şimdi onu aldık mı? Pekala, tamam abi, hadi. Evet. Derken yine öldük. Öldük yine. Evet, şimdi yeniden Destroyer silahımızla gidelim. Bu sefer şuradan gidelim. Hadi hadi hadi. Haydi haydi haydi. Bekle dur usta usta dur.
Evet, derken öldük.
Básico, Qualquer
Yine ölmek kadermiş demek. Ya da berbat oynuyoruz. Berbat oynamak daha doğru olur. Evet, bu arada biz 91'iz. Birkaç saniye kaldı. Evet, şu andaki silahım daha hızlı gidiyorum şu an. Çünkü silah hafif, yani daha hafif bir silah olunca daha hızlı gidiyoruz. Neyse tamam abi, oraya gitme. Medkit aldık, güzel. Güzel. Aynen, şimdi şurayı tutalım. Buradan çıkacakları alırız. Gerçi adamlar da bizi görüyor derken. Allah, sniper mı vardı orada? Yok. Hayır hayır. Ve öldük. Bir kez daha aynı silahı alalım. Neyse tamam, şuradan gidelim. Gel lan sen. Sen bize artist mi yapıyorsun lan? Evet, yine öldük. Her öldüğümüzde böyle bir reklam gösteriyorlar yüzümüze. Ölürsen bunu çekersin diye. Evet, tabancaya kaldık arkadaşlar. Evet, ve kill kesiyoruz. Dermişim. Berbat oynuyoruz çünkü. Şunu ya. Oh, öldü. Hele şükür. Evet, 50 kaldık şeker. Asiretlik şeker. Güzel. Şuradaki şekerleri de alalım. Gerçi onu sileceğim. Pek sevmedim yani açıkçası. Evet, pekala, tamam, şimdi adamları bekliyoruz ve Red Devils Winner mı? Abi bu sefer kaybettik ya. Evet, çık diyorum. Ve bu oyunda burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Oyunumuzu da silelim. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Takip kalmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.